Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fixbet'teyiz. Gördüğünüz üzere 10.000 TL'ye yakın bir kasam mevcut. Hep birlikte bu kasamızı neler yapabiliriz? Gelin hep birlikte başlayalım. Öncelikle şöyle düşük betten bir tane premium almak istiyorum. 1000x lazım. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Yeşil tek. Yapma şunu. Karpuzdan yürümen lazım. Büyük alabilir miyim? 1000x. İyi, fena değil. Paramızın dörtte birini aldık şu an. Daha iyisini yapabilirsin oğlum. Çok daha iyisini yapabilirsin. Evet, evet. Güzel. Uzatmayı piç etmesen çok güzel olur. Hadi oğlum. Peki, ilk elin günahı olmaz. Allah'ın hakkı 3'tür. Öyle sözler vardı. Ona dayanaraktan ikinciyi alıyorum. Hadi bakalım. Bir artı 5'imiz var ya. Elma tek. Yeşil karpuz. Karpuzu genelde yeşili seviyor. Pembe gelmez ama buraya. Pembe gelmez, tumble kötü. Tumble kötü, daha iyisini yapabilirsin. Hadi oğlum, hadi. 1000x lazım, para lazım. Muz. Erik gelebilir. Karpuz gelmez ama. Hayda, göt oldum. Hani 1000x'im yok ama. 1000x lazım. Hani şu nice'ı falan bırak. Kandırma beni şu 20x'lerle. Peki, ikinci elinde günah olmaz. Ya hak. Hadi bakalım. Allah'ın hakkı 3'tür dedik. Yani hedefim şu an 25k olsa kafi ya benim için. Hemen hemen yarısını aldık verdiğimizin.
Bir uzatmamız var. Var var, biliyorum var. Artı 5, 11 spin. Ekran güzel bak. Burası yürür. Ama elmayı tekte bırakman yakışıyor mu hiç? Elma gelse bu arada yeşil gelirdi. Okey. 5 spinimiz var. Pragmatik bu ya başta ya sonda. Bunu her zaman söylüyorum. Son spin'e doğru şaşırtacak ya bizi. Hadi oğlum. Son. Yapsana be burada. Peki. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunlar hep taktik. Bak bunları yazın. 12.5 şans açık. 30 tane turbo atıyorsun. Ya bir nevi halk dilinde merdiven taktiği dediğimiz var ya. Hani o taktiklere falan pek inanmam zaten ben. Yani götüne kazıkla soksam boş. Bırak merdiveni. Ama bu da benim totem diyelim ama. Totem. Farmı fena değil bu arada. Bak ay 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 yapma be şunu. Farmdan gelip bir de 1000x almamız yok mu peki? Çok gösteriyor. Ya senin ananı sikeyim ama. Yavşak. Öyle atılır mı o? Tekte bıraktı yine. Beti iki tık katlıyoruz. 17.5'tan. Yine 30 tane. Böyle 50 küsüre kadar çıkacağız. Yüksek bir ihtimal gidecektir. Ha, girmediğini varsayalım. Ne yapacağız? 2000'den düz bonus alacağız. Hiç premium'a falan bulaşmayacağız. Çünkü zaten atacağı varsa oyun düz bonusta da atabiliyor. Bunu hepimiz biliyoruz.
Farmı çok tatlı. Güzel, güzel, güzel. Aa, oğlum yavşak. Yapma şunu. Yapma. Yakında gireceğiz. Ama gerçi şöyle bir şey var. Ne kadar geç girersek o kadar iyi. Çünkü bu girmediği takdirde ben beti katlıyorum. 22,5. Yani ne kadar yüksek betten girersek bizim için o kadar iyidir. Yani zaten merdiven taktiğinin olayı budur. Beti katladığınız için. Hani oyun bir yerde ödemeye mahkum sonuçta. Beti katladığınız için betiniz yükseldikçe kazancınız da artar ve içerideyiz abi. Al sana taktik. Yaz bunu, lazım olur. Kaydet lazım olur diyen bir tane çocuk vardı ya. Sürekli keşfetime çıkıyor. Kalplere bak. Attın güzel bir yere 1000x, olayı bitirdik ya valla. Hadi oğlum. Sal buraya büyük. 4x hakkı değil. Hiç hakkı değil. Kendine gel. 4 spinimiz kaldı. Biraz erken girdi aslında da. Ama yine de bir ödeme bekliyorum ya senden. Devam. Devam devam devam. Çarpan fena değil. Oğlum çarpanlara boğdun bizi ya. Yani şu çarpanları atmasa orada muzu gelir, karpuzu gelirdi. İyi, canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Hiç fena değil abi. Farmdan girdik sonuçta. İkinci girişimizde güzel ödeme alacağımıza inanıyorum. Genelde erken girince çok fazla bir ödeme beklemeyin. Yapmaz çünkü. Back to back. Back to back'in güzelliğine bakar mısın? Back to back'in güzelliğine bakar mısın? Oğlum çantayı getir. Pembeye bak ya. İbne. İbne pembe tek. Büyük. Büyük. Oğlum 3 yetmez. Yani fena değil. Fena değil. Ama 1000x istiyorum senden. Senden çok pis 1000x istiyorum. Yani 1000x istiyorum dedim diye öyle kafamıza atma. Attın mı yakala. Son. Hadi be. İkinciye de ödeme alamadık. 973. Hiç sıkıntı yok. Yoldan para buluyoruz, öyle düşünün.
Hemen iki tık katlıyorum. 37,5. 30 tane turbo. Şöyle bir şans sigaramı yakacağım. İzleyeceğim. Hadi. Gidecek, gidecek. Gösteriyor. Hadi oğlum be. Hani gösteriyorum da bu kadar da değil. Bu kadar da değil. Al artık. Katladım iki tane. Son 30. Girmezse satın alma geçeceğiz. Alacak, alacak. Alacak. Hadi. Oo. Beti yükselttikçe oyunun farmı çok daha güzel dönmeye başladı. Al beni, al beni. Okey. Kapattık şansımızı. Ne demiştik? 2000'den düz bonus alacağız. Hadi bakalım. Oğlum çantaya getir. Bu sefer cidden getir. Pembe. 31x. Yine günlük rutin şakasını yaptı. Şakacı seni. Karpuz. Mavi tek. Mavi gelse bu arada karpuz her türlü gelirdi oraya. Dörtte birini aldık verdiğimizin. Erik geliyor, daha bir şey gelmez. Çarpan güzeldi ama. Bir müdahale koyuyorum. Bir tane daha. Vurduk ya burada. Vurduk ya. Yeşil, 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 yeşil. Allah belanı versin senin yeşili neden tekte bırakıyorsun? Neyse, fena değil. Hiç fena değil. Ve biraz daha kar yazsan fena olmaz ama.
İyi neyse. 140 TL karımız var. Almadan önce şöyle bir şey yapalım. 50 bet 10 tane turbomuzu salalım. Ondan sonra 2000'den satın alalım. Çünkü her an bonusu alabilir. Şöyle bir şey fark ettim. Farmdan girince ödeme oranı daha yükseliyor ya bana göre. Yani bu yılların tecrübesi. Hadi bakalım. Ya hak. Artı 5. Güzel. Evet arkadaşlar, bu arada ufak bir hatırlatma. Şu anda fix bet'teyiz. Video başında da söyledim. Güvenle oynayabilirsiniz. Asla paranızın kalmayacağı bir sitedir. Yani beni bilen biliyor. Paranız kalırsa gelin ben sizlere iki katını vereyim. O derece sağlamdır yani. Gözü kapalı oynayabilirsiniz. Bir müdahale. Bir artı 5 daha geldi. Bu artı 5'ler hayra alamet mi acaba? Evet. Devam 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 devam. Üzümden yürü. Üzümden. Ya bu üzümlerin bugün bize kastı var. Bu üzümlerin bugün bize kastı var ya. Kalp üstü bir şeker daha vardır ama üçüncüsü yok. Gerçi iki defa uzattı da. Daha ne kadar uzatması gerekiyor? Bak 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 bak. Atma şu şekerleri. Yeter daha. Sembolleri blokluyor çünkü. 160 bet. 10 tane turbo. Oyunu bayağı bir ısındırdık. Yani şu betten bir girersek olay bitti ya. Hadi oğlum yapabilirsin. 4 tane şeker atacaksın. Farmı çok güzel. Farmı çok güzel maşallah. Maşallah. Bir 10 tane daha hak etti.
Okey. 3'ten. Ver bakalım. Bir müdahale. Bir artı 5'imiz. Evet. Şöyle sağlam bir yere bir 1000x vuracağız ya. Hissediyorum ben. Erik geliyor, üzüm geliyor. Salladım 1000x'i buraya. Hadi be oğlum. 40x. Fena değil. Daha güzel bir tumble olabilirdi ama. Muz. Muz tek. Muz gelse mavi gelebilirdi. Üzüm gelebilirdi. Pragmatik bu. Yavaşta ya sonda. Hadi be oğlum. Son spin. Kalplere bak ya. 2500. Çok bir zarar yazmadı. Çektim beta 60'a. 20 tane turbomu vurdum. Ay ay ay, yeşiller ne güzel geldi öyle. Abi line'a bak. Aa, siktir lan oradan yavşak. Yani seni orada durduran şey neydi? Bir tane daha atsaydım be. Alacak ama alacak. Böyle oyunun altını aça aça yüksek betten oyuna gireceğiz. Okey. Hemen beti yarıya indiriyoruz. 30. Ver bakalım. Abi sal lütfen bin. Al. Tumble'a bak. Ananı sikeyim. 340 TL'ye X atmadı. Oraya 1000x çaksa 340.000 TL para yapar. Ananı sikeyim ya. Ya bırak artı 5'ini oğlum ya. Kaçan Tumble'a bak. Şaka gibi.
İnanılmaz üzdü. Cidden üzdü. Çektim betimi. 240. 10 tane turbo. Ver bakalım. Biz bugün satın alımdan değil de farmdan bir şeyler alacağız gibime geliyor. Ne alacaksak farmdan olacak. 1500. Güzel. Ara ödemesi çok güzel. Şöyle bir şansı açalım. Bir 10 tane de şans açık. Atalım. Al bizi içeri. Al bizi içeri oğlum hadi. Ay kalbe bak. Kalplere baksana. Kalpten götürür amına koyayım adamı. Yavşak çok gösteriyor. Alacaksın ya. Alacağım bu betten. Alacağım. Bir 10 tane daha. Şu betten girersek kasa garanti zaten 3-4 katı olacak. Hadi oğlum. Bir 10 daha. Al beni, al beni, al. Al. Evet, evet amına koyayım bu be. İşte bu amına koyayım. Hadi oğlum öde, öde. Fix bet farkıyla. Hadi oğlum. Şöyle güzel bir yere bini bir çaksa olay bitiyor. Vallahi olay bitiyor. 12.000 liramızı aldık bile. Mavi erik yürü yürü kurban olayım yürü hadi. Bir müdahale. Abi hadi be. Hadi be. Yap burada be son spin yap lan şurada. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Yoldan para bulduk amına koyayım. Yoldan para bulduk. Çok daha iyisini yapabilirdi ama. Back to back. Back to back. Hadi ananı sikeyim. Oğlum kalpler çok gösteriyor. Kalpler çok fazla gösteriyor. Şöyle beti bir tık düşürelim. Şöyle bir 20 tane daha atalım. Abi ne varsa bugün farmda var ya. Yani satın aldınız baktınız ödemiyor mu? Farma dönün.
Totalde 3 sefer bonusa girdik sanırım. Bir tanesi çok güzel betti. Az önce izlediniz zaten. Diğerleri biraz düşüktü ama olsun. Yeşil. Oy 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 oy, yeşillerin güzelliğine bak. Alsana lan beni köpek. Güzel abi. Kasa 2 katı. Ben hedefime ulaştım. Hedefime ulaştım. 10.000 ile bile değil aslında. Abi farm çok iyi. Devam mı etsek? Tam 20 alt limitimiz. 20 alt limitimiz olsun. 200'den eliminen dayı. Bir daha girmemiz yok mu ama? Bir daha girmemiz yok mu? Hadi oğlum. Abi ara ödemesi inanılmaz güzel. Şöyle şansı kapattım. Son spinimi atıyorum. 70. 19 TL'miz var. 18'den vurdum. 1 TL'yi siktir et artık. 10.000 ile girdik diyelim. Kasamız 2 katı. Yeter abi bana. Hani siz de oynarken sınırınızı bilin. Her zaman kendinize alt limit koyun. Onun dışında izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün Fixbet'teydik. Sizler de güvenli bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani asla paranız kalmaz. Yani ben kefilim burada. Paranız kalırsa The Berko ulaşın. Ben sizlere iki katını vermeye her zaman hazırım. Hepinize bol max win'li günler dilerim. Görüşmek üzere.